Selamlar, ben Burak. Efsane bir videoyla karşınızdayım. Bosna Hersek'teyiz ve burada Türkiye'de olmayan atıştırmalıkları deneyeceğiz. Bu arada Instagram'dan sordum. Dedim burada neler çekelim. Siz dediniz ki bir, gacılara bir şey sor.
<laughs> Mantıklı.
Klasik. İki, bilmem kaç parayla vakit geçir. Mantıklı. Üç, atıştırmalıklar. Atıştırmalıkları deneyelim dedik. Böyle şekilli mekilli Türkiye'de olmayan şeyleri bulmaya başladık.
En sevdiğimiz video.
Bir şey konuşuyorum şurada ya.
<laughs>
Bir şey konuş.
Ayıp ama yani. Hep mideni
Ne ya
Hani Türkiye'de
düşünüyorsun ya.
Ne ya bu?
bu lafımı bölüyorum, burada bölme bari ya.
Gerçekten.
Bu arada arkadaşlar bu ürünleri çok değerli bir marketten aldık. Yani gerçekten Türkiye'de bunun şeyini aç, ben de Florence Night, neydi lan onun adı?
Tabii ki de franchising.
Franchising'ini yapmayı istiyorum. Dükkanımızın adı Amco. Buradan Amco'ya çok selam.
Gururla Smart.
Oradan küçük bir görseller gelsin, ondan sonra devam edelim. Çok heyecanlıyım çünkü ne aldığımız hakkında çoğunda bilgimiz yok. Yani
Yani çikolata mı cips mi olduklarını biliyoruz.
Evet.
cips, evet, garanti şeylerle başlamak istiyorum. Burada Milka var.
Mi
Yani
Milka'yı biliyoruz.
biliyoruz.
tadı güzel olandan niye başlıyoruz?
Bu arada arkadaşlar markete gezdik. Yani hep Türk malları. Yani hepsi Türk malıydı. Bunları zar zor bulduk. Burada böyle bir Milka var. Neliymiş bu? Çoko kreme.
Çoko kremi.
Gözüküyor mu? Kameraman.
Bilmem küçük okunur mu acaba? <laughs>
<laughs> Kamerada kızıl var bu arada arkadaşlar.
Merhaba.
E bu
Bu
Oğlum bunu...
onu Memo'ya. Onu Memo'ya.
<laughs> Bari kırık olanı ben
bu bu
<laughs>
istemiyorum kardeşim. Şuna verelim şu küçük olanı.
Allah. Oğlum bu Halle'ye benziyor ya bizim.
Ver yiyeyim, ne olacak ya?
Halle değil lan. Neydi bunun adı?
Ee,
Çokonat.
Ee, Çoko, Çoko Prens.
Çokonat. Çoko Prens.
Çoko Prens.
Coco Prens.
Çoko Prens'e benziyor. Ya ikiye bölsene ya. Ben hepsini yemek istemiyorum.
Gel abi.
Ya ne yaptım? Bütün
<laughs>
Ben de yemek istemiyorum belki.
prodüksiyonumuzu bozduk ya.
Oo!
Bu arada akıyor. Harbi akıyor. Bisküvi içinde Nutella gibi aslında biraz ama ben bunu beğendim.
Bunu bunu yeriz.
Ver ver.
Bu yeni. Ha.
Boyutu da çok güzel.
Türkiye'de arar mısın bunu?
<laughs> Hı?
Aa.
Aramam.
Aa.
Alırım ben bunu.
Alırsın da arar mısın?
Ararım.
Bir konuşabilir miyim?
Ararım diyorum.
Bunu aramam ben.
Gayet güzel, ben ararım.
Okey, fena değildi.
Tamam, bunu Memo'ya satarız. Parası çıktı.
<laughs> Öyle bir konuşalım.
<laughs>
Bu arada burada gördüğünüz her şey toplamda kırk buçuk K M aldık.
kırk lira.
kırk K M diyelim. kırk K M ne kadar yapıyor? iki yüz lira yapıyor.
Türkiye'de sadece şu kırk kayam.
<laughs> Bu da yani bu kadar şey kırk lira ver.
kırk T L.
Yani birim fiyatı olarak yüzde kırk lira bence bayağı iyi değil mi kızım?
Bence çok iyi.
kırk, kırk liraya şu kadar şey İstanbul'da alacaksın da.
Baksana oğlum, bir de dandik şey de almadık ha. Kola var bak.
Oğlum hepsi pahalı şeyler. O zaman sırada plazma var. Mini mini koko.
Melasma yemem ben.
Bu üst, bunun ne?
Yine çikolatalı bir şey galiba.
Bu Hindistan cevizi bence. Yani hiçbir yerde yazmıyor
Öyle mi?
İnşallah.
ama ben Hindistan cevizi sevmem bu arada.
İçine mi doldu? Ben çok severim bu arada var ya.
Ben severim bu arada. Hindistan cevizi güzeldir. Sevenler, sevmeyenler bir ayrılsın
Joker.
Oğlum.
yorumlarda.
Bu arada abone olup like atmayı.
Abone olup like atmayı.
Bak bunu ben yalancıktan demiyorum. Abone olun, like atın. Gece yani böyle demiyorum. Harbi olun oğlum, biz denedik he. Bedava lan. Vallahi biz arkadaşlar toplandık.
Yakında paralı olacak diyorlar.
Yalan lan o.
<laughs>
Biz arkadaşlarla toplandık. Böyle yedi yüz kanala falan bedava tıklıyoruz. Bedava, hiç de para gitmiyor.
Ailemiz büyüyor.
Ailemiz büyüyor.
Evet. Büyüsün.
Bir abone olup. Like'a da bedavaymış bu arada. Bak güver, gü, şu güvercin para...
Like'tan da para kazanmıyoruz bu arada.
Lan para dedin aklım gitti.
Dönemiyorum.
Paraya dönünce bir aklım gitti. Güvercin bile like attı ya.
Caz yapma.
O zaman...
Şöyle birer tane.
Oğlum bu... Ya bu cık pastaymış adı.
Oha çok iyi.
Cık. <laughs> Yemedi.
Çok mu?
Yemedi. <laughs>
Güzel mi?
Şimdi
Güzel güzel.
ya bilmiyorum ya.
Güzel mi o güzel.
Adı üstüne baksana, cık pastası anasını.
Yani bunun ne olduğu hakkında gerçekten hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar bunu yemeyin ya. Yani şu plazmayı yemeyin. Ben bunu beğenmedim.
Ben de beğenmedim.
Böyle içinde bir şey var, anlamadım.
Ya limon limon var ya.
Beğenmediklerimizi alalım, beğendiklerimizi buraya alalım. Bir ayıralım.
Evet, beğenmeyenleri oraya alalım.
Tamam al beğenmeler.
Güvercin Bey pardon, pardon.
Like attınız mı?
Pardon bakar mısınız? Pardon. Hani ismi pardon, oradan şaka ya.
Ee...
Bu şey. Çubuk kraker bu ya.
Bir şey var ama orada bak. Aa, fındık ezmesi.
Fındık.
Oğlum yanında sos falan vardı, belki içine dökeriz.
Şu şöyle takdim edeyim.
Sağ olun.
Pardon.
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 Hayvan bir dur bir saniye ya.
Bak ben bekliyorum burada.
Ha bunun içinde var.
Lan içinde varmış bunun.
Aa!
Oha çok iyi.
Bu ya bence bayat oğlum bu.
Güzel bu arada, bayağı güzel.
Sen fıstık ezmesi sevmiyor musun?
Hayır oğlum bu bayat.
Yo, şu da bayağı çok güzel.
Değil, bayat bayat değil. Pardon da neye bayat diyorsun sen?
Yani.
Ben buna bayılmadım ya.
Şurada bir tane daha yolla bakayım.
Pardon.
Tamam be.
Entegre mi aldın şerefsiz ne?
Ha, entegre alma.
Beğenmediyse onu bu tarafa alabilir miyiz?
Al Memo, sen bunu
Eyvallah.
Ya beğendim beğendim güzel o taraf.
bitirirsin.
E, hayır bana...
Tamam eyvallah.
Ben aç kaldım, aç.
Oğlum doymaya gelmiyor.
Bu çok güzel.
Al.
Güzel olan bir şey niye yemeyeyim arkadaşlar?
Biz, biz açız bu arada.
Bir tane bir içecek deneyelim mi?
<laughs> Deneyeyim. Bunu deneyeyim.
Bunu deneyelim bak bu.
Kilo kilo çabuka.
Kula kula şabuka.
Klo klo jabuka.
Güzele benziyor. Hemen içindekileri sayıyorum. Osman juice. Negatif onu.
Oğlum jabukalı klo işte.
Babaannem yapardı bunu. Benim babaannem Apple'dı bu arada arkadaşlar. Bu Apple'lı.
Apple'lı mı?
Apple'da çalışıyordu.
Gerçekten.
Onu çek.
Oğlum bunu içmeyelim diye mi böyle yapmışlar?
Sihirli cümleyi söyle.
Ver bana, ver bana.
Klo klo jogolo.
<laughs>
Ne?
Klo klo jogolo değil miydi?
Açıldı öyle deyince.
Bak gördün mü?
Oo!
Üstüne.
Arkadaşlar ben emcüklemek istiyorum.
Buyurun emcikleyelim,
E buyurun emcükleyelim.
Ucu emcüklemeli arkadaşlar.
seversiniz.
Be görelim böyle yan açıdan.
Kapalı.
<laughs>
Ağzın yeşil oldu.
Hı.
Lan dilini mi boyadı yoksa sen? Bakayım.
Dilini çıkar bakayım.
Diline bakayım. <laughs>
Bakayım.
Ya bu kadar kötü rol yapıyor ya şu.
Ee, ver.
Çok yapay bir tadı var ya. Ve çek emcükliyorum.
Oğlum içtin mi lan sen bunu? Gelmiyor. Ha.
Klo klo jokolo.
Yapay değil mi tadı böyle?
Düşük bütçeli düğünlerde dağıtılan meyve suyu.
O da o bile değil be. Bizim düğünlerdeki daha güzel ha.
Yani bunun için, suyun içine elma aroması da damlatmışlar.
Bence suya elmadan bahsetmişler arkadaşlar, getirmişler ya. <laughs> Sadece kapağında elma var. Başka hiçbir yerde bir şey yok. Kötü ya bu.
Ve yani buraya gelse tercih etmeyin bence.
Kötü kötü ha. Beğenmedim.
Bunu denemeyin, denemeyin. Sakin olun. Ben burada çok erotik bir şey buldum. Bunun ne olduğunu bilmiyoruz.
Oo.
Kızıl var mı tahminin?
<laughs>
Ç- çikolata bence.
Noel babalı.
Lan ne yaptın ya?
<laughs>
Ya bu var ya bir yaratık bu ya.
Lan içinden bir şey çıkıyordur belki ama bakayım.
Bak şekilliymiş, gösteremedik ya.
Ay şekilliymiş ya. Ya ben bunu kutusu mutusu sanıyorum. Böyle çikolata mı olur ya? İçi boş lan. Gramajdan düşmüşler anasını satayım.
<laughs> Dolu diye aldık. Oğlum Kinder gibi oyuncak da çıkmıyor bunun içinden.
Ne ya vallahi.
Noel Baba hediyesiz gelmiş.
Almamış bunu sen ya. Çatış görsen bunu ya.
Sen bence bunu ye.
Yeter mi o bana? <laughs> O kadar yeter mi? <laughs> Tut bakayım.
Çok hiç uğraşma
Hayır
Çok güzel.
kardeşim bu da.
göstereceğim.
Mükemmel bu arada.
İçinde de böyle işleme yapmışlar.
Çok güzel.
Mükemmel bu arada. <laughs> Çok güzel.
Oğlum biz kutusunu yemiş olabilir miyiz? Bak bu kadar kötü olamaz bu. <laughs> Şimdi ben garanti bir şeyle gideceğim. Arkadaşlar benim çocukluğumun şekeri.
Bu ne? Aa, o içinden çekiyorsun değil mi böyle?
Aa.
İnce ince uzun uzun böyle.
Hayır.
Nasıl değil ya?
Ne ya? Bu nerede yaşıyor ya? Pez şekerlerini hatırlayan varsa. Biz çocukken bundan çok yerdik.
Ben de çok yerim bu arada.
Bundan böyle yedi yüz tane falan ağza atılabiliyor.
Çok güzel. yirmi beş kuruş falandı.
Evet yirmi beş kuruştu. Burada da otuz kuruş gibi. Yani otuz, sıfır nokta otuz kayem ben hatırlıyorum.
Ben hatırlamıyorum fiyatını.
sıfır nokta otuz kayem aldık bunu.
Bizde yoktu. Biz meybuz yiyorduk.
Meybuz da çok güzeldi
Çok
Mebus ben
ha.
güzel bu arada
müptelasıydım bu arada.
Kesin sizin bakkallarda vardır arkadaşlar. Varsa bana kargoyla yollasanıza ya. Bunun tadını biliyorum. Sırf yemek için yiyorum ha.
Oğlum ben bundan hiç yemedim hayatımda.
Oğlum sen bunu yemediysen çok büyük kaybın var.
Ben bundan iki üç tane atayım ağzıma.
Tamam, yemediysen bir şey kazanmazsın be.
Evet ben
Bu
Ya bakmak istiyorum belki.
yemem onu.
Allah Allah.
Yo şey yapma.
Ya ne alakası var ya?
Bu çok güzel ya. Bir şey mi? Benim hatırladığım kadar güzel değil bu.
<laughs>
Çocukken paramız yoktu diye çok hoşumuza mı gidiyor acaba?
Oğlum sen cidden bunu mu beğeniyordun? Bunu mu arıyordun yani sen?
Ama çok güzel bir şeydi.
O zaman güzeller tarafına <laughs> alalım bunu.
Aroması, aroması farklıdır belki bunun.
Bunu. Bu muzluymuş.
Hayır.
Bu bananalı abi.
Ha, bizim zamanında muz yoktu ki oğlum.
Muz, muz yoktu orada.
Türkiye'de muz yoktu bu arada.
Ama kötüymüş ya.
Çok kötü bu arada.
Muzlu kötü.
Sırada hot dog var. Yani hot doglu cips.
Yani
Bu bizim
Bak bunu çok merak ediyorum.
sosisli cips.
ha sosisli cips. Bu şey gibi.
Bunu çok merak ediyorum bu arada.
Buffalo şey yok. Ne lan? Etli cipsler oluyor ya.
Evet.
O kafa bir şey diye düşünüyorum bunu. Oo, ödüllüymüş lan bin beş yüz.
Oy.
Oha, bin beş yüz kayem veriyor.
İçinden çıkıyor mu acaba?
Aa bin beş yüz kayem bak. <laughs> Geri zekalı.
Aa! Oğlum bu ne patates cips gibi?
Patates cipsi çünkü. Hot dog a, içinde aroma. Oğlum yemeğe gelmedi aldı.
Ya Memo dönmüyor, sırayı dönmüyor herif ya.
Tamam dön. Tamam. Ama bunu tatmak için.
Oo, aa, aa, bakayım.
Bakayım ben de bir tadına.
Ben de tadabilir miyim?
Tabii ki.
Ne?
Aa.
Aa.
Aa!
Aa.
Aa, bakın.
Deneyin ya. Denenebilir.
De, denenir kesinlikle.
Denenir. Ama hala. Wow.
Değil.
Bunsuz yapamam bunu.
Değil.
Öyle bir şey yemedik hala.
Yok olmadı.
Denenir yani.
Biz ne yedik lan? Neyi beğendik biz orada? Ha, bunları beğen... Ya bunlar hepsi güzel ama wow olmadık hala. Bir cips daha girelim bari.
Bu neyle? Bu neyle?
Bu da cipsi karışık. İçinde peynirli var. Oregano var senin büyük büyük babandı galiba oregano.
Oregano'la, evet. Oregano'yu severiz ailecek.
Bir de ketçap var. Oregano ne? Oregano'yu bilmiyorum. Şile'nin tuvaleti gelmiş arkadaşlar.
Bilenler bir yoruma yazarsa oreganoyu, ketçaplı.
Bana o, oğlum bunlar niye o kadar büyük?
Tam her birinden deneyelim ya. Bu neydi? Bu pe bir dakika.
Peynirli.
Herkes aynısı da al peynir.
Peynir.
Ben şey yapacaktım, hepsini çıkartamayacaktım.
Tamam. Önce bir peynirlerin tadına bakalım.
Peynir tadı gelmeyen peynirli bir cips.
Peynir hiç tadı yok. Ya sade büyük ihtimalle bu.
Ne o? Ha, kötü ya bu.
Şey, bizdeki peynirli cipsler gibi olabilir.
Ketçaplı mı deniyoruz?
Bu da bu da bence peynirlerin üstüne ketçap sürülmüş gibi.
Ketçaplı, bol ketçaplı gibi duruyor. Yok, ke ketçaplı var.
Ha güzel.
Daha peynirden daha güzel.
Ketçap tadı var ama peynirli güzel. Oregano'lu bu arada.
Türkiye'de ketçaplı cipsler daha güzel burada.
Oğlum bak biri pofuduk biri sert falan, böyle çalışmış adamlar yani.
Bak al bunu. Al.
Bu oreganolu.
Buyurun.
Oregano'lu.
Baharatlı bence. Çok iyi.
Oo! Bir dakika, buna benzer bir
Oy!
Çok iyi.
şey var Türkiye'de.
Var var var. Yine aynı şekilde değil mi bu şekilde?
Şey patosun, patosun.
Hmm. Tatosu mu? Bu çok güzel.
Patosun.
Oreganolu alabilir miyiz?
Oregano akar.
Ketçaplı buldum.
Bu güzel abi. Oregano olsa akar. Diğerlerini beğenmedim pek ama ore...
Ortega, Ortega, Ortega diyelim.
Full oreganolusu bulunursa aranır yani.
Bence full oreganolusunu denemesiz.
Evet.
Kayıda baktım bu arada, kayıt akıyor mu diye. Cipsten sonra artık bir çikolatlı bir şeylere geçelim. Sırada Nutella Be Ready var. Biz bunu alırken yükseldik.
Bak buna çok yükseğim. Bak buna çok
Bunun
Bu kesin güzel bir
yükseğim.
kötü olma ihtimali yok gibi bir şey büyük ihtimal.
şey dedik. Bunun daha büyüğü de vardı, ona çok pahalı geldi.
Be, kaç bayağı pahalıydı o bu arada.
Çok pahalı dediğimizde dört falan da arkadaşlar.
Yani dörtte şu an beşte çarpıyoruz. Bu arada kızılın kolları kopuyor arkadaşlar. Lan arkada cips yiyor ya. Böyle bir anlaşma yok.
Hah. Bu hiç beklediğimiz gibi bir şey değil büyük ihtimalle.
Bu oğlum bu öyle.
Değil mi? Bir kalbim kırıldı onun sesini, çıt sesini duyunca.
Bu da bir şeye benziyor. Türkiye'de buna benzer bir şey vardı.
Kanka bildiğin Nutella bu ya.
Değil değil.
İçi Nutella.
Bu vardı böyle bir şeyler yine ya. Lan, ama güzel lan. İçi Nutella.
Ah.
Hı hı. Bayar. Çok. Bundan ama benim yediğim kadar yiyeceğim.
Evet evet. Ben de aynı şekilde bayağı.
Bundan bir tane böyle yenmez bundan. Bu bayar.
Memo ya, seni baymaz ha.
Ama güzel.
Beğendin mi?
Bence güzel.
Güzel.
Bence de güzel.
Ya hayır, tadı güzel ama dediğin gibi yarısını sana verdim, yarısını ben yedim, o kadar.
O kadar. Daha fazla yani hatta bir tane içemem.
Ben bir ben bir parça yedim.
Sırada bu ko ya bu tam bu susamış belli.
Enerji drink.
Biz burada bir enerji drink aldık, sorduk.
Abi çok çok şey yaptık ya bir
Dedik alkollü mü falan diye, no alkol dedi.
no alkol.
Garanti altına da aldık onu.
Bu arada hepsi de helal arkadaşlar. Domuz şeyi, yağısı falan yok içinde.
Evet, do
Evet, domuz
Sorduk bu arada.
evet domuz yağı yok arkadaşlar.
şeyi yok.
Enerji drink'e ihtiyacımız var burada. Senin bıyığında ne kalmış öyle?
Ne kalmış?
O camış gibi yedi işte.
Sinek mi?
Çok iyi. Çok iyi. Bunlar oğlum bu bir şeye benziyor Türkiye. Çok iyi bu arada. Çok kötü Memo bu.
<laughs> Cuk
Bu ne biliyor musun?
Çok kötü.
cuk cuk içti. Cuk cuk içti.
Hayır, susadığım için içim onu sonradan fark ettim.
Güzel, güzel de diyorum ya, kuku içiyor. Nasıl?
Ben bundan küçükken lise çağında çok içtim.
Bu, bunu, bunu bir daha içmeyelim.
Bu tarz bunun
Yok, bunu içmeyelim. Bunu bu tarafa koyalım.
Bunu bir daha içmeyelim arkadaşlar. Sırada Hippies var. yüzde yüz organik from the from the six months diyor.
bunu Memo denesin.
Ne diyor?
altı aya kadar diyor.
altı aya kadar <laughs> çocuk mama markası Hip.
Altı.
Bu arada no added, şekersizmiş.
Tamam, güzel.
Ya bebek maması mı aldık?
Bebek maması.
A**ına koyayım, iki tane aldık bir de bundan, bu güzel bir
İki tane bebek olmaz.
Bu ne?
şey değil.
Bu ya bunu alırken Memo dedi ki hüptürük pis, e, elma aramalı dedi bak.
Ben bunu denemek istemiyorum.
Bak.
Ben hüptürük zannediyorum onu.
<laughs>
Bu da zürafalı arkadaşlar. Bakın zürafa var.
Deneyin bakayım.
Deneyelim.
Allah. Ben bunu yemem ben bunu.
Ay!
Ne ya?
Oğlum bu püre lan.
Ha püre. Ya çok az geldi tadı ağzıma.
Bir bak bakayım, dene.
Fatih Bey şunu bir koklar mısınız? <laughs>
Aa!
Oğlum bebeklere niye bu kadar kötü şeyler yediriyorsunuz?
Aa, oğlum bir.
Kusmuk gibi kokuyor.
<laughs> Ya onu denemeyelim arkadaşlar.
<laughs>
Bunlar
Evet tamam onu.
Hayır.
bebekler için. Bunlar bebekler için. Bunları direkt geçiyorum.
O ne lan?
Hemen bir tane şeker buldum. Crazy Dips.
Oğlum ayak işareti var onun üzerinde.
<laughs> Ayak şeklinde.
Aa. <laughs>
Aa! Ayak ama içinde şey var. Patlayan şeker var.
Küçük ayak ama patlayan şeker.
Şu an götüme karınca giriyor. Ha bu şey. Bu...
Bandırcan.
E, bunu hepimiz deneyemeyiz ama.
Tamam tamam dene bunu. Arkaya da yala.
Geçe.
Tamam vazgeçtik.
Oo çok güzel.
Kolalı mı lan o?
Ee.
Anasını gözü.
Oğlum inanılmaz güzel.
Memo çok üzüldü.
Çok üzüldüm. Kola.
Oğlum yemin ediyorum inanılmaz güzel. Bak.
Ver tutayım ben.
Oğlum patlıyor, ses çıkıyor ağzından kulüp kulüp diye. Öyle uğraşma kardeşim, aç ağzını.
Ben buradan duyuyorum.
Yanıyor, ağzım yanıyor şu an.
<laughs> Aç bakayım.
Güzel güzel.
Hayvan gibi döktüm.
Tamam, patlayan şeker ama şey yapmışlar. Bir de şeker koymuşlar yanına.
Oy.
Çok iyiymiş bu arada.
Böyle değil mi?
Yok. Ama güzel, bunu beğendim.
Onu oraya koy,
Var
Bu güzel, bu
güzellerin yanına koy.
kaldı mı içinde şey?
güzel. Sırada bu arada bu şey, kruvasan markası Türkiye'deki.
Pizzalı kruvasan bak.
Oğlum biz bunu pizzalı aldık, fotoğrafı boş bunu.
Lan bu, lan bu pizza hamuru mu acaba?
Pizza, oğlum biz bunu pizza diye aldık, bunun üzerine bence konup fırına konuyor bu.
O,
Olabilir bu adam, mantıklı.
Oy!
bu ne?
Güzel mi?
Oh.
At bakayım bir tane.
İnanılmaz güzel.
Kızıl arka güvercinle kapışıyor. Güvercin gel.
Kanka bu bildiğin
Bu bayağı iyi. Bunun benzeri var bir tane burada. Bu neli?
Patates limon. Ne ne lan o?
Bu peynirli.
Kaşar peynir var.
bruschetta'lı.
Beş çeşit peynir var bunun içinde. Bir de peynirliye bakalım.
Beş çeşit değil mi?
Şu anda saldırı altındayız.
Beyler bir müsaade edelim, bir video var ama. Arkadaşlar peynirli bir şey deniyoruz. Bu neydi markası? Hmm, Marette.
Bruschetta.
Oven Baked. Ha, Oven Baked diyor yani.
Fırında oven'la diyor.
Fırında pişmiş diyor.
Ha.
Ben beğendim.
Ben mı?
Ben peyniri çok seviyorum, çok beğendim valla.
Ben de çok seviyorum peyniri.
Ben öyle çok seven bir insan değilim ama güzel. Ya tuzlu ve yenir.
Kanka bu arada yenir yani.
Bunu aramam ben.
Ama şey değil. Aa, bundan on tane götürmem lazım eve değil.
Ha aynen değil. O pizzalı çok daha iyi buna göre.
Bence bu buraya.
Ya bence buraya.
Peki. Ver.
Ya ama bu...
Bu doyacak diye ayı oraya almaya çalışıyor. Oğlum bayağı içecek var ha.
Şu kek, şu keki alalım bir. Kekin yanına sütü de alsana be, ikisini beraber yapalım.
Arkadaşlar bir teklifim var. Şunları şöyle bir içsek mi? Kurudum artık.
Tamam, bir anda herkes bir tanesini denesin o zaman.
Tamam.
Ben limonlu kola tercih ediyorum.
Ben seçtim bunu. Demin kolalıyı seçtim.
Benim, benim kanal, kanal benim, kanal
Bana ne ya?
Fanta tercih ediyorum.
benim. Tabii, okey.
Ya bana fışkı...
Bende arkadaşlar limonlu kola var. Bunun Pepsi'si vardı. Kolanın limonlusunu ben Türkiye var mı? Kızıl var diyor. Türkiye'de varmış bu.
Allah.
O zaman bunu denemeye gerek yok.
Oğlum bu iğrenç bu arada. Ben ha değiştirmek istiyorum.
Harbi mi? Ha, bunu dene. O neliydi? Oğlum bir anlatsanıza. Yiyorsunuz içiyorsunuz hayvan gibi.
Bu diyorum işte, bu iğrençli kanka. Ne olduğunu önemi yok. Çok iğrenç bir şey bu arada.
Bu çok güzel.
Bu Black Ice Tea diye geçiyor.
Bu
Çilekli milekli. Kötü mü bu?
Evet, bildiğin kara delik gibi bir şey yani.
bu bu limonlu papatyalı bir şey ya da portakallı, bu gayet, gayet güzel bence.
Koy oraya. Bakayım.
İş yapar mı? Mango falan.
I, asitli, asitli ıhlamur lan bu.
Hibikus. Hibikus.
<laughs>
Vallahi asitli ıhlamur bu.
Kanka böyle ağzında çiçek yemişin gibi falan oluyorsun.
Bu da öyle.
Bu da böyle yani hibikus ne olduğunu bilmiyorum ama çiçek yemiş gibi hissediyorum şu anda.
Ben limonlu kolama içeceğim.
Bu arada
Garanti olsun. Limonlu kola ben biz Türkiye'de yok diye biliyoruz.
Ben de bir buna bakacağım. Ben de bilmiyorum.
Pepsi biliyorum ben.
Coca-Cola Lime var.
O yeşil limon ama.
O yeşil limon.
O yeşil limon. Bu normal.
Zest limon, bu normal limon.
Sarmadı mı?
Ah.
Beyefendi kanala abone oldunuz mu da burada duruyorsunuz acaba beyefendi?
Ah, bu içecekler tırto.
Yok. I -ı, ı.
Tırto tırto. Burada tortina var. Böyle bir tane kek without artificial colors. Renk kat, renklendirici bulunmuyormuş içinde. Zaten siyah. Hani herhangi bir renklendirici ihtiyaç.
Evet.
Lan bu bu.
Lan biz onu büyük sandık.
Aa.
Lan bu böyle.
Küçük küçükmüş.
Bu bir şey. Bunu bölelim.
Evet.
Güzel bir şeye benziyor bu arada.
Güzel de ben sevmem bunu.
Benim de yiyeceğim bir şey değil.
Güzel ama kötü değil.
Hiç güzel.
Hemen arkasında talip var ona.
Kötü kötü, harbi kötü bu arada.
Harbi kötü bu arada, hiç güzel.
Bu harbi kötü.
Biz yiyelim diye yapıyor. Başka bir şey değil yani.
Seven var mı?
Bu yine o kruvasancının bir tane şeyi, keki. Yine
Kre kremalı kek gibi böyle değişik bir şey.
Ama içinde ne var?
vanilyalı kek.
Vanilyalı kek.
Ha, vanilyalı mı?
Çikolatalı vanilyalı.
E güzel.
Tansiyonum oynar artık.
Kanka çok şekerli yedik.
Tat, tatlı yemekten tansiyonum oynar artık.
Çok. Vallahi ya.
Ya bu da ona benziyor ya.
Kanka bunun tadı ağzı, kokusu ağzımdan çıkıyor şu anda.
Bu aynısı onun.
Bence de yedik gibi.
Bunu yemişiz, bu güzel değil. Arkadaşlar vallahi bir yerden tansiyon oynadı, o yüzden tuzlu.
Şunun bir tadına bakalım. Evet.
Bak bu benim çocukluğumun marketleri, tamam mı? Bu muhtemelen dünyanın en güzel şeyi.
Bunu en sonu bırakalım bence. Nasıl olsa tadı güzel bunun.
Hayır hayır. Bu dünyanın en güzel şeyi olduğunu düşünüyorum. Abi olay bu.
Bu.
Vallahi olan.
Bu.
Lan bizim o marketlerde satılanlardan bu.
Evet böyle genelde rafın en
Yuvarlaktı.
Ha.
Yuvarlak, yuvarlak.
üstünde olurdu böyle.
Bu bedava oluyor neredeyse. O kadar ucuz bir şey normalde.
Evet evet.
Okey bu arada ben bundan elli paket götürmek istiyorum şu an.
Böyle para üstü olarak falan bundan veriyorlardı hatta.
Bu güzel. Bu abi çok iyi. Kıza bunu biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Sırada bu var. Kinder Cards.
Kinder.
Bu Kinder Cards diye geçiyor.
Zaten bu otuzdu, gerek kalanına ondu arkadaşlar. <laughs> Öyle bir şey ya.
Bu, bu pahalıydı bu arada.
<laughs> Ya niye bizim hayalle... Ama bu arada adamlar düşünmüşler hepimiz için.
Bir dakika bunu bir açalım. Ee,
Bunu açalım. İçinde bu arada arkadaşlar. Lan bu, kadar lan bu kadar mı bunda?
Dört tane.
Lan kocaman niye aldık bunu ya?
Kanka.
ikili. İkili.
Onu da bence üçe bölelim Çağatay Bey.
Onu da bir tanesi üçe bölelim, kusacağız çünkü tatlı yemekten.
Bu adamlar niye bu kadar çok tatlı seviyorlar ya? Tuzlu bir şey bulamadık lan.
Hastir.
Öbür yarıyı da biz alabilir miyiz?
Güzel.
Ortadaki beyaz şey çok güzel. Sütlü bir krema gibi bir şey çok güzel bu arada.
Ya
Bak biz bu kadar tatlı yemesek buna bayılırdık.
Büyük ihtimalle.
bence bu mükemmel.
Bu bayağı iyi bu. Ama hala benim vizyonsuzluğumuzdan dolayı birincim bu.
Ha.
Hala günün en iyisi o.
Bir de çok çikolata seven insanlar değiliz diyeceğim ama sen seversin çikolatalar.
Evet evet. Yok be. Arkadaşlar karşınızda bu kadar büyük bir çikolata var. Muhtemelen bunun içinden şuncuk şöyle bir şey çıkacak. Bu arada arka sokaklar Rıza Baba özel edition bu.
Değil mi? on tane böyle.
Gördüğünüz gibi.
<laughs>
Ya bu da küçük çıkarsa yemin ediyorum.
Oy.
Oha!
Uy.
Bir dakika ben bunu full açarım abi.
Aç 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 aç.
Aç kanka.
Pa- mısır patlaklı çikolata çok iyi duruyor bu arada.
Mısır patlağını ben çok severim bu arada.
Aa güzel. Tek tek yiyebiliyoruz.
Abi çok iyi duruyor. Bir tane. Aha.
Güzel.
Dur bölelim bölelim bölelim.
Kır bölelim abi, o ne?
Böleceğiz. O...
Buyurun. İçindeki strafor olabilir mi bunun?
Olabilir.
İnşallah değildir.
Saçmalama.
E bu yiyorum.
<laughs> Beğenmedin.
Strafor.
<laughs> Rapor diyor.
Vallahi strafor bu. Bu strafor.
Buna otuz lira para verdik. Rıza baba. Bu nasıl çikolata Rıza baba?
Beyler yeni video yapalım. Bunları satmaya çalışalım. Bak boş yere.
Yer ver bu tarafa ver. Bunu en başa bu, bu özel yani, bu böyle olamaz böyle bir şey.
Aa.
Bu ne?
Buranın çikolatası.
Çikolatalı süt.
Arkadaşlar Miggle mı ne?
Miggle.
Megle.
Evet içelim. Bu arada marketçi bize özel bir bilgi vermiş. Sen söyledin mi Pati'yi onu?
Hayır.
Eşek sütü bu.
Oğlum bu.
Çikolatalı sütten ne çıkaracak merak ediyorum şu anda.
Anlatıyorum. Puding düşünün.
Evet.
Pudingin dibi kalmış düşünün tencerede.
Evet.
İçine sıcak su dökmüşsün.
Evet.
Onu soğutmuşsun, içmişsin.
Niye böyle bir şey yaptığını tadını biliyorsun?
Normal çikolatalı süt. Abartıyor ya. Çikolatalı süt ya.
Oğlum değil lan. Normal çikolata süt gibi değil ki. Ya da ağzımızın içi artık böyle bir hale aldı ki.
Arkadaşlar bildiğiniz çikolatalı süt yani. Hiçbir şekilde.
Şundan bir yudum alayım. Benim ağzımın içinde kuşlar koşuyor.
Kapat.
Arkadaşlar biz doyduk. Yani bunları daha yemiyoruz.
Vallahi doydum.
İçim kı kıyır kıyır bir hal oldu.
Ziyan olmasın, açmayalım hiç ya.
Bu bu arada kek ya. Bu güzel olabilir.
Evet.
Bu başka bir şey. Brownie gibi bir şey bence bu.
Bu güzeldir muhtemelen. Ön tahminlerde bunu. Bunlar Türkiye'de varmış.
O yüzden çıkardık.
Bu da, bu da Türkiye'de var aslında da.
Bu da sakız zaten.
Yine çocukluğumuzdaki sakızlardan.
Bence ağzımıza bir tane atalım tatlandırın.
Bir var hadi birer tane sakız yiyip giderim.
Yani.
Lan bu makineler var ya, atıyorum para ondakilerden.
Kaldım. Ha onlardakiler işte.
Ay, çok kötü o zaman bunlar.
Yo.
Ece için teşekkür ederim. Ben çok, çok ekşi.
<laughs> Aromaları farklı demek ki.
Aa, aromalı. Farklı farklı.
Kendinize çok iyi bakın.
<laughs>
Ağzımın içi çok kötü oldu. Kendinize iyi davranın. Başka videoda iyi.
Abone olup like atmayı unutmayın. Başka videolarda tekrardan görüşmek
Hiç öyle değildi ben.
Attınız attınız.
üzere. Bay bay. İyi misin lan?
Bu ne? Bu ye, bu ye. Çocukluğuma döndüm, mamayı ver bana.
<laughs>